Eyvah babam.
Baba ne? Asıl şimdi yandık.
Bir şey oldu mu çocuğum? Kırık çıkık var mı? Ha?
Ya kardeşim bırak da gidelim şunları, işe geç kaldım.
Görmemişsin mi hallerini insafsız adam? Çocuklar kaza yaptılar. Bir yeriniz acı mı? Görüyor musun çocukları, ne terbiyeli çocuklar. Başkası olsa bağırır çağırır. Ne terbiyeli çocuklar var bak. Bak kız, gel seni öpeceğim. Gel öpeceğim. Aa, yok bile olmadı. Çıkar bakayım şu karpuzunu.
Olmaz, çıkarma.
Direkt!
Baba ne olur dur kızma.
Elin oğlanlarında mı gezersin? Kim bu herif? He? Kim bu? Kah! Çıkar derim sana.
Osman baba.
Aa! Baba deme bana.
Osman baba yapma ne olur.
Bak hala baba der. Baba deme bana. Kız bu Afrika'da başka kız bulamadı da mı senin peşinden gelir ha? Aa, kaçar. Ne? Kaçar. Taş taş taş.
Dur baba be, yapma be yazık.
Kaçma. Kız seni de keseceğim ha. Sokaklar kan olmasın, yürü eve gidelim, evde keseceğim seni. Kurban kesmek sokakta yasak. Yürü.